Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neler yapıyoruz?
Övgöm çekeceğiz.
Gömeceğim. Evet.
Aşk olsun.
Burada kasede öv ya da gömler var.
Ben seçeyim ilk.
İlk kim seçsin?
Ben seçeyim.
Tamam, sen seç hadi.
Ya da gel taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Taş kağıt makas. Ela sonradan yaptın.
Ben kazandım.
Hayır evet.
Hayır, sonradan yapmadım.
Alihan hadi. Bana bak.
Tamam.
1, 2, 3. Makas yaptım ben.
Tamam ya, bu sefer gerçekten tamam hadi.
Bana bak.
Tamam.
1, 2, 3. Ya böyle garip bir şey. Taş kağıt makas yapıyor.
Tamam 1-1 2 de bitiyor. Tamam 1-0. 1-0 ben yine.
1, 2, 3.
Tamam 1-1. Hızlı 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 hızlı.
Ya of yeter. Sonradan yapıyor ya.
Ben seçiyorum.
Hadi. İnşallah öv çıkar.
Bakacağım.
Ha, göm çıktı ya.
Hadi açamadım.
Göm çıktı oradaki beygiri.
Göm çıktı.
Ne yapacağım?
Hale beni sürekli bekletiyor. Ama nasıl bekletiyor? Bir insan var ya, bu kadar yavaş hareket eden ben görmedim ya. Çok yavaş hareket eden.
Yavaş hareket etmiyorum. Hazır değilken çıkıyor. Bekliyor.
Hazırlanamıyor ya. Ben gömüyorum seni, ne oluyor?
Tamam yeter ya. Hadi tamam ben çekiyorum.
Allah Allah. Biraz hızlı hareket et bundan sonra. Yavaş hareket etme, çabuk hazırlan.
Ben çekiyorum.
Oh be, içimi rahatlat. Hadi hadi hadi.
Göm çıktı. Her şey çok söyleniyor. <laughs> Mesela bekliyor ve söyleniyor. Yani işte bu. <laughs> İşte yani bu kadar.
Devam et. Ya. Hadi ben şey yapıyorum.
Bir şey diyeceğim, bana biraz önce öv çıkmıştı. Geri kaseye koyup göm çektim. <laughs>
Göm çıktı, ben bunu gördüm de. Görerek şey yaptım. Bakmıyorum. Ha, tamam. <laughs> Göm çıktı.
Evet bu videoda tamam.
Hı, hazırım ya.
Tamam söyle.
Çok saçma dizi izliyorsun.
Ne izliyorum?
The Walking Dead.
Kendisi bayıla bayıla bitirdi. Şu an ben izledim. Saçma mı oldu? Ben diziyi söyledim, izledi. Çok sevdi. Hep zombi dizisini, zombi filmini çok seviyorum.
Hayır bak.
Daha dün dedi. Ve şu an çok saçma oldu.
Hayır, burada gömecek bir şeyler arıyorum. Ben de seni şeyinle, dizinle gömüyorum. Ne yapayım?
Tamam ben de çekiyorum. Mızıkçı. Diyeceğim bana biraz önce öv çıkmıştı. Geri kaseye koyup göm çektim. Öv çıktı.
Hadi öv bakalım.
<laughs> Tam geri ben içine atmıştım.
Övsene. Hayır, onu öveceksin.
Tamam içine attım övü ama tekrar.
Ha, öv içine mi attın?
Tamam, övmüş zaten.
Tamam. Övmüş.
Tamam.
Öv hadi beni.
Mesela Alihan'la bir şey yap dediğinizde en iyisini yapmaya çalışıyor. Çok mükemmeliyetçi.
Biraz daha öv.
<laughs> Mesela bir şey yapmaya çalıştığımda evet en iyisini yapıyor.
Öv beni, öv.
Bu da çok hoşuma gidiyor.
Teşekkür ederim. Bunlar doğrular değil mi?
Evet.
Ha tamam.
Tamam hadi.
Öv çıktı. Evet, övüyorum.
Hadi bakalım. Dinliyorum. Hadi. Alihan övsene.
He? Övecektim değil mi?
Övecek bir şeyim yok mu? Göm deyince şakır şakır bülbül gibi şey yapıyorsun. Öv deyince o tarafa bakıyorsun.
Tamam. Tamam. Çok tatlısın, çok güzelsin.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Hiç hoş bir video olmuyor. İnşallah. Göm çıktı.
Şansım.
<laughs>
Hadi.
Tamam. Eğer Alihan bir şey istiyorsa ve sen aksini söylüyorsan kabul ettiremez.
Ama ben seni de dinliyorum. Dinlemiyor muyum?
Tamam ama yani şöyle kabullendirmek çok zor. Oturacaksın, anlatacaksın, anlatacaksın, anlatacaksın.
Bana
Sonra hatta nasıl anlıyor biliyor musunuz? Diyeceksin ki ona, ben sana aynısını yaparsam sen ne yapardın?
empati kurma.
Evet, o zaman anlıyor. Ama bayağı saatlerini alıyor insan.
Empati yapmak güzel bir şey. Değil mi? Tamam, ben de işte.
İnşallah öyle çıkar. Tamam, çıkmadı.
Göm çıktı.
Tamam. Söyle.
Sesin o kadar kötü ki. Sen bir daha şarkı söyleme bundan sonra, tamam mı? Hayır, gömmek için şeyler yani bahaneler ararım. Yani bir şarkı desem kulaklarımı kapatırım yani o derece. Bir daha sen bundan sonra hiç şarkı söyleme, tamam mı? Burayı istiyorsan şarkı söyleyebilirsin.
Şarkı söylediğim sesleri neden yıldızlıyorsun o zaman?
Hayır, gömmek için dedi.
Hep söyle diyorsun.
Gömmek için dedi.
Evet çıktı.
Ah! Hadi öv beni, öv. Öv öv. Övsene beni.
Düşünüyorum.
Hadi öv. Heh, tamam hadi.
Düşünüyorum. Bulamıyorum. Şaka şaka.
Hadi öv beni.
Düşüneyim. <laughs> Azıcık bozayım dedim seni.
Bozdun zaten.
Tamam, gerçekten tarzını beğeniyorum.
Tamam.
Giyiniş tarzını çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim. Biraz da öv beni.
Çok güzel giyiniyorsun. Üstündeki hırka da çok güzel.
Senin kadar olmasa da. Tamam, sıra bende. Teşekkür ederim.
Kesin ona
Açıyoruz. Büyük kutumuzdan ne çıktı?
ev çıktı.
Öv çıktı. Evet. Kısa boy.
Bunu bilerek yapıyor.
Hayır, bunu gel düşündüm. Kısa boylusun. Kısa boylu olmak daha seni minnoş gösteriyor. Yani uzun olup da böyle dev gibi olmaktansa kısa boylusun, minnoşsun. Kısa boylu olman çok iyi. Çok güzel. Çok hoşuma gidiyor.
Hoşuna mı gidiyor?
Sıra sende.
Hoşuna gitmese de değiştiremezsin zaten.
Artık topuklu ayakkabı falan.
Göm çıktı.
Göm çıktı. Hadi göm bakayım nasıl gömeceğim. Göm bakayım.
Buluşmalara erken geliyor. Ve sonra bekliyorum diye söyleniyor. Hoşuma gitmiyor. Yani hazır olmadan geliyor. Diyorum ki bak hazır değilim. Geliyor. Sonra bekleyince söyleniyor.
Ama ne yapayım, hemen ben diyorum ki ben sana haber veriyorum. Çıktım diyorum.
Tamam ben de diyorum ki ona hazır değilim.
Bence bu gömülmez. Allah'ım sabır ver ya Rabbi. Bir mi iki mi?
Ne?
Bir mi iki mi?
Bir.
Öv çık.
Tamam öv hadi.
Öv. Gözlerin çok güzel.
Ya.
Yüzün çok güzel. Saçların rengine bayılıyorum. Buradaki ne deniyor buna?
Ne?
Buna ne deniyor?
Bandana.
Bandana falan saçına çok uyumlu olmuş. Yani onu yaparak. Hele hele saçını bağlaman müthiş olmuş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu ne? Son. Öv çıktı.
Öv beni.
<laughs> Öv beni.
Öv beni, öv.
Övecek çok şeyim var. Beni düşünmesi çok hoşuma gidiyor.
Ya.
Yani böyle küçük detayları hatırlıyor. Mesela atıyorum aramızda bir şey konuşuyoruz. Ben unutup gidiyorum. Sonra konuştuğumuz şeyi hatırlıyor ve yapıyor. Oluyor bir şey, yani hoşuma gidiyor.
İyi ki bunu gömde olmadı.
Niye?
Kavgalarımızı, bir ay önceki kavgaları <laughs> bunu iyi ki gömde söylemedi.
Yok ama onu da.
Yani güzel şeyleri de hatırlıyorum.
Evet. Ama kötü şeyleri de hatırlıyorsan da söylemiyor.
Hatırlamıyorum ki.
<laughs> Mesela bazen şey oluyor, tartışıyoruz. Sonra tartışıyoruz, tartışıyoruz. Diyor ki tamam ben bir şey diyeceğim ama ben neye tartıştığımızı unuttum.
Evet, o oluyor ya. Mesela kavga ediyoruz. Duruyor duruyor.
Ben söylüyorum ama halen hatırlamıyor.
O çok kötü oluyor ya. Mesela kavga edince aradan biraz zaman geçiyor. Neye kavga ettiğimi, işte neye sinirlendiğimi unutuyor.
Biraz zaman dedi 1-2 saat.
Hale söylüyor bana, söylüyor. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Neyden dolayı sinirlendiğimi unutuyorum.
Çok hoş oluyor. Hep unut.
Göt gibi kalıyorum.
<laughs> Hep unut.
Evet. Bu kadardı. Kaç hafta oldu atmaya, video atmalı? 3 hafta oldu değil mi?
3 hafta oldu.
Bayağı oldu.
Evet.
Hale korona oldu arkadaşlar. Covid diye sesleniyorum. Sen benim Covid'im değil, Lovid'imsin. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Özlediniz mi bizi? Doğru söyleyin.
Sahalara geri döndük. Sınavlardan dolayı falan şey yapamadık da. Yine sınavlar var.
Bir Ramazan var.
2 ay sonra yine sınavlar oluyor.
Bir de Ramazan var.
Evet.
Ve Ramazan'da ben biraz şey oluyorum. Kötü.
Yani zaman buldukça işte video atmaya çalışacağız.
Daha yazın çok gelir.
Daha çok atarız. Bir sürü atarız. Hele şu sınavları bir halledelim. İşte İnşallah anlayış gösterirsiniz.
Sizi seviyoruz.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı.
Abone olmayı unutmayın.
İyi ki varsınız. Görüşürüz.